Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Smart Güneş Enerjisi'ni inceleyeceğiz. Smart Güneş'te son durum ne? Alınır mı, düşer mi, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene işlem görmeye başladığını görüyoruz. Devamında da güzel bir çıkış yakalamış ve bu süreçte de iki kere bir bölünme gerçekleştirmiş. Bugüne geldiğimizde de arkadaşlar 99.11 zirvesi var. Zirve sonrasında satışlarla da fiyat 85-85 seviyesine kadar gerilemiş, anlık olarak %6'nın üstünde de bir düşüş var. Bu düşüşte arkadaşlar hisse satışı haber içerikleriyle kaynaklı. Şirket de bu yönde bir açıklama yaptı. Şöyle açıklamanın detayından ziyade sadece şu bölümü okursanız ileride hisse satışı ile ilgili bu açıklama ayrıca ileride yurt dışı ve yurt içindeki nitelikli yardımcılara potansiyel pay satışı için hazırlık olmak adına açık hale dönüştürmek için mevzuata uygun olarak Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurmuş ve başvurunuza ilişkin MKK tarafından kamuoyu atlarında yayınlanmıştır. Yani hisse satışı ile ilgili açıklama yapıyor. Olur da ileride hem yerli hem yabancı tarafında hisselerin alım gerçekleşmesi. Bunun için şirket MKK'ya başvuru gerçekleşme. Aslında bu olumlu karşılanması gerekirken burada negatif bir fiyatlama söz konusu ve bu fiyatlamanın devam edip etmeyeceği önemli olacak ki bana sorarsanız kısa vadeli haber içeriklere odaklanmayın, ana trende odaklanın. Çünkü bunlar kısa vadeli dalgalanmalardır. Sonra da fiyat tekrardan yoluna girecektir. Şimdi burada orta ve uzun vadede takip edecek seviyeleri de söyleyeyim arkadaşlar. Burada zaten çok net bölünme sonrası yukarı yönlü bir trend mümkün. Hatta fiyat burada kanalın da tepe noktası üstüne çıkmış. Burada işlem görmeye başlarken satışlarla ardından da haber içerikli olarak da bir düşüş gerçekleştirmiş. Bugün de yüksek 89, düşükte 85 seviyelerini görmüş arkadaşlar. Şimdi uzun vadede Smart Güneş tarafında portföyüne eklemek isteyen arkadaşlar düşüşlerin devam etmesi durumda ki burada zaten şöyle biraz açayım, net göreceksiniz. Fiyat zaten gün içi 84 seviyesine kadar inmiş ve buradan kuvvet hatta 83-80 seviyesine kadar inmiş. Burada alımlar gelmiş. Yani burada trende olan inanç hala kuvvetli. İsteyen arkadaşlar bu düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Özellikle tekrardan 84 seviyelerin gelmesi durumunda bir kademe alım gerçekleştirebilir. Risk almak isteyenler 85-86 seviyesinden de alabilir. Smart Güneş'in yolu hala uzun. Buradaki trend kırılmadığı sürece zaten ana trendler buradaki gördüğünüz mavi kanal yukarı yönlü güzel bir hareket gerçekleştiriyor. Bu EMA'lar kırılmadı. Yani 80 seviyesine kadar sarkmaları normal olarak karşılayabilirsiniz. 80 altında da bir kademe daha 75'lere bir geri çekilme olabilir. Ancak bu seviyelerde Smart Güneş için uygun seviyelerde uzun vade için alım gerçekleştirebilirsiniz. Daha negatif bir durum oldu.
Ve düşüşler devam etti. O zaman Smart Güneş'te 67-68 bölgesi gelmesi durumunda kesinlikle alım yapabilirsiniz. Gerçekten Smart Güneş için çok uygun seviyeler olarak bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Ancak bu düşüşün ben çok fazla süreceğini düşünmüyorum. Fiyat buradan bir kademe daha gerilese de arkadaşlar yine 83-84 seviyelerinden alımlar gelmesiyle fiyat yönünü yukarı çevirecektir. Tekrardan zaten bu kanalın üstüne atmasıyla birlikte kırmızı trend çizgisinin üstüne atmasıyla birlikte yükseliş hareketi devam edecektir. Yani kısada alım yapmak isteyenler bu düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Özellikle 84 seviyesi burada önemli. Buradan bir kademe. Şu anda risk almak isteyenler de 85-86 seviyesine uzun vadeli alım yapabilir arkadaşlar. 99 seviyesinin çıkıştan yapmasıyla birlikte fiyat buradan tekrardan toparlanır. Şöyle biraz açalım. Daha net gözüksün. Şu anda 85 seviyesindeyiz. Zaten burada da bir kaplı açılış oldu. 89'un üstünde kaldığı sürece pozitif görüntü devam edecektir ki 89'un üstünde de tekrardan en son zirvesi yani 99 seviyeleri hedef olacaktır kısa vadede. 99'un üstünde yükseliş hareketi devam eder arkadaşlar. İlk etapta 116, devamında da uzun vadede 151 seviyeleri Smart Güneş için hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Yani kısa ve orta vadede 99'un üstünde 116 seviyeleri bizim için makuller. İsterseniz satış yapabilirsiniz ama uzun vadede bu seviyelerden topladıysanız arkadaşlar 116-120 seviyesinde üstündeki fiyatlamaları takip edin. Çünkü onun üstünde de 150-155 seviyeleri uzun vadede Smart Güneş tarafında hedef fiyatı olarak takip edilecek. Buradaki dediğim gibi düşüş tamamen hisse satışıyla alakalı bir geri çekilme. Bu geri çekilme de bana sorarsanız uzun vadeli özellikle alım yapmak isteyenler bu düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Uygun seviyeler diyebiliriz arkadaşlar. Burada toparlanmayla birlikte 89'un üstüne kalmasıyla yeniden yükseliş hareketine devam edecektir Smart Güneş Enerjisi. Kısa ve orta vadede 116, uzun vadede 150-155 seviyeleri Smart Güneş'in hedef fiyatı olarak takip edebiliriz. Tabii ki önceliğimiz 99'un üstünde günlük kapanış yapmak şartıyla arkadaşlar. Smart Güneş bu şekilde temel tarafı kuvvetli, mali tarafı iyi olan bir şirket arkadaşlar. Aldığı işlerde zaten kamuoyuyla paylaşıyor. Genel olarak birçok kapta atmış durumda. Şirketin 3. çeyrek bilançosu da iyi gelmesi bekleniyor. Genel görüntü itibariyle iyi bir şirket diyebiliriz. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.